Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yarını planlayacağız. Bir tane küçük bir not defterimiz var. Bir tane de zıplayan bok başlıklı kalemimiz. O zaman planlayalım. Şimdi neden böyle bir şey yapıyorum? Ben birkaç haftadır bu şekilde hayatımı gerçekten düzene soktuğumu düşünüyorum. Bozdum ya bunu da. Neyse. Gerçekten düzene böyle bu yazılarım genelde çirkin oluyor ama şu anda videoda olduğumuz için güzel bir şekilde hazırlayacağım. Böyle tik atıyorum hep genelde. Böyle yaptıkça hoşuma gidiyor. Mesela en basit şeylere bile yazıyorum oraya. Uyan, tik. <laughs> Yani uyanacaksın zaten eninde sonunda. Dişlerini fırçala, tik. Kahvaltı yap, tik. O zaman böyle başardığım için mutlu oluyorum ve orada zor olan şeyleri de yapabiliyorum o zaman. O şekilde bir plan hazırlayacağız şimdi. Öncelikle başlık yazıyoruz yapılacaklar diye. Böyle bu şekilde oldu. Uyanacağız. Saat bu arada ben 2 haftadır 6.30-7 gibi falan uyanıyorum. Yarın 7'de uyanayım. Çünkü erken kalktığın zaman zaten gün geçmiyor. Yani o kadar iyi ki. Saat 12 olduğu zaman lisedeki her şey bitiyor. Çok iyi olay. Erken kalkmak. Bayılıyorum erken kalkmaya. Kahvaltı yapacağız. Normalde eskiden bu arada ben kahvaltı yapmadan direkt spor yapıyordum aç karnına. O zaman daha çok etki ettiğini düşünüyordum. Ama fark ettim ki kahvaltı yaptıktan sonra spor yapınca aradan bir yarım saat geçmesi gerekiyor ama yoksa kusuyorum. Eğer işte kahvaltı yapmadan yaparsam spor, gerçekten spor yapmıyorum yani. Böyle aşırı enerjisiz böyle spor yaptım deyip geçiştirdiğim bir şey oluyor. Ama kahvaltı yaptıktan sonra böyle oluyorum. Bu arada ben kafeini bırakmaya çalışıyorum. Yani bağımlı olmuşum. Ciddi anlamda bağımlı olmuşum. Azaltmaya çalışmıyorum. Direkt bırakmaya çalışıyorum ve bayağı bir savaş veriyorum bunun için. Çünkü arkadaşlar abarttım. Bayağı abarttım. Ve böyle artık gün sonunda elim ayağım titriyor. 3 gün uyumadığımı hatırlıyorum üst üste. Uyuyamıyorum yani. Uykum var, uyuyamıyorum. Berbat bir olay. Çünkü ben bir şeylerin bokunu çıkarmaya bayılıyorum. Her neyse, daha sonra spor yapacağız. Yaptığım spor da belli. Bir programa başladım. Kendimce program hazırladım. Onu uyguluyorum. Farklı farklı kişilerden. Genelde Lilly Sabri'nin videolarını yapıyorum. O videoları da size yarın göstereceğim ama yine. O yüzden merak etmeyin. Kahve içmek istediğim zaman şey yapıyorum. Su içiyorum. Böyle bastırıyor. <laughs> Yani insanlar yemek yemek istediği zaman su içer. Yani açlığını bastır diye. Ben kahve içmek istediğim zaman şey yapıyorum. Kafayı yiyeceğim çünkü artık. Her neyse, bu şekilde bir liste hazırladık. Güzel oldu. Bayağı ilk defa bu kadar düzenli bir şekilde yaptım. Normalde çünkü bakın bu şekilde falan oluyor. Ve ben bunu böyle kopartıp duvarıma yapıştırıyorum çalışma masasının karşısındakine. Ondan sonra saat şu anda 10.30 falan ve ben uyuyacağım. Önce Friends izleyeceğim yatmadan önce. Çünkü önemli yani. Öyle.
Love's done for you.
Sadness made it so blue. Anything must run for two.
Günaydın arkadaşlar. Saçlarım şu an çok komik ama dün gece balık sırtı örmüştüm saçlarımı. O yüzden böyle oldu. Neyse, spordan sonra zaten duş alacağım. O düzelir. Her neyse, ben sabahları uyandığım zaman kalkar kalkmaz bir litre su içiyorum kahvaltıdan önce. Çünkü ben zaten acıkmıyorum sabahları. Kahvaltı yapamıyorum. O yüzden o sırada işte su içiyorum. Su içerken de genelde kitap okuyarak zaman geçiriyorum. Çünkü uyandığım zaman telefona bakıp bir sürü gereksiz bilgiyi beynime yüklediğim zaman beynimde önemli şeylere yer kalmıyor. O zaman da unutkanlık başlıyor. Ve unutkanlık gerçekten beni çok sinir ediyor. Yani çok fazla unutuyorum. Ciddi derecede unutuyorum yani. Mesela sabah ablamla konuşuyorum. Ablamla konuştuğumu unutuyorum. Sonra musluğu açık unutuyorum. Ocağı açık unutuyorum. Çok fazla şey unutuyorum. Dolap kapağını açık unutmuşum. Buzdolabı kapağını, yani öyle düşünün. Çok fazla şey unuttuğum için artık sabahları telefona bakmıyorum. Yani gerçekten gereksiz bilgi yüklüyorum beynime. O yüzden de kitap okuyorum. Daha iyi oluyor benim için. O şekilde. Bu arada ben yeni bir kitaba başladım. Başladığım kitap şu. Bir dakika. Elif Şafak'ın 10 dakika 38 saniye diye bir kitabı. Bu arada cildim neden böyle bir garip yani, pütür pütür. Neyse, bugün bir tık garibim yani. Güzel gidiyor kitap ama ondan önce şu kitabı okudum. Taşık Talat ve Fitnat. Yani okuyun bunu, tamam mı? Ağla ağla içim çıktı sonunda yani, hiç beklemediğim bir şey oldu. Bayağı ağladım. Ve çok güzel bir kitap. Gerçekten okuyun yani. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Arkadaşlar 200 kadar ip atladım şimdi. Ondan sonra da videolardan, Lilly Sabri'nin videosunu falan, onlardan bir şeyler yapacağım. Göstereceğim size de. Yani ip atlarken bile gerçekten yaşlandık arkadaşlar. Yok böyle olamaz yani. İlk yaptığım video bu. Lilly Sabri'nin bacak yağlarından 2 haftada kurtulun. Bunu yapıyorum. Ondan sonra bunu yapıyorum. Bu bayağı iyi. Bu arada dün yarıda bırakmışım bunu. Yarıda dedim ya şu kadar. Çünkü bayağı iyi yani. Öldürüyor sizi ve yani hepsini 14 gün boyunca yapmaya çalışacağım işte. Zaten 2 haftada yapıyorum. Birisi de bu. İşte karın için. Birisi de bu. Bu kadın çok güzel. <laughs> Ve bakar mısınız? 12 milyon izlenmiş. Hatta 13. Şaka mı bu?
Have made me so cruel.
And every time when it comes.
Evet arkadaşlar, şimdi ben duş aldım. Bu arada spordan sonra kendimi çekmek istemedim. Çünkü domatese dönüyorum. Gerçekten domatese dönüyorum. Çok kötü oluyor. Çok kötü oluyor. O yüzden kendimi çekmedim. Direkt duşa girdim. Sonra da makyaj yaptım. Normalde makyaj yapmıyorum ama böyle dedim belki makyaj yap. Ondan sonra ise böyle. <laughs> Konuşabilsem bir de. Şimdi ablamın odasındayım. Ablamın odasında böyle bir perde var ve içeriği komple kırmızı yapıyor. Çok iyi değil mi? Normalde böyle. Ve biz ablamın odasını şu anda çamaşır odası olarak kullanıyoruz. Gelmesine çok az kaldı. Bir ay sonra geliyor ve geldiği zaman o kadar güzel olacak ki. Gerçekten hemen gelsin ve ablamı göreyim yani. Şimdi boş yaptığımıza göre öğle yemeği yapmaya gidebiliriz. Saat şu anda 1:30 falan ve benim saat 4'te sınavım var. İngilizce sınavım. Çok yani hiç çalışmadım bu arada, sıfır. Yani şimdi yemek yedikten sonra belki birazcık bakarım da bilmiyorum. Umarım sıkıntı çıkmaz. Kendime yulaf lapası yaparken tuzağa düştüm. Bakın. Özür dilerim kendimden, tamam mı? Bu son. Kahve yaptım. Ama şöyle bir şey var. Filtre kahve değil en azından. Yani full espresso bazlı değil. Yani sütle birazcık açtım. O yüzden içim birazcık daha rahat. Bugünün son kahvesi. İlk ve son kahvesi. Başka yok. Burada kendime söz veriyorum. Editlerken bunu göreceksin Berfin. Eğer başka kahve içmiş olursam sınavından kal, tamam mı? O kadar ciddi söylüyorum, içmeyeceksin. Böyle bir yulaf lapası yaptım. Bunun içinde kahve var. <laughs> Bir shot espresso var ve süt var. Böyle sütlaç gibi kupanın içine koydum. Çok şirin oldu. Bu şekilde bunu yiyeceğim. Üstüne meyve falan koymayı sevmiyorum ben bu sütlaç tarzı olan yulafların. Bu arada çirkin gözüktüğüne bakmayın. Aşırı lezzetli. Saat şu anda 3:30. Sınavım 4'te. Yarım saat sonra sınavım var. Hiç çalışmadım. Umarım zor, yani büyük ihtimalle zor olmayacak. Ama yine de su için, tamam mı? Bu sizin su içmeniz için hatırlatıcı. Evet, şimdi test sınavını bitirdim. Sürekli mikrofonum açık mı diye korkuyorum. Test sınavını bitirdim. Daha zamanım var. 35 geçe bitecek. Saat şu anda 25 geçiyor. Bitti. Göndereceğim. Sonra speaking'e geçeceğiz.
You will hear six short conversations. Listen and decide which picture they are talking about.
Arkadaşlar şimdi sınav bitti. Bu arada çok güzel geçti sınav ve büyük ihtimalle geçeceğim yani. Çok güzel geçti. Şimdi de annem sarma yapmıştı. Onu yiyeceğiz. Geldiler böyle.
Yok be, video çekiyor.
Öyle <laughs> sarma yiyeceğim. Çok mutluyum yani. Çok güzel bir gün oluyor. Bayağı verimli de geçti zaten gördünüz. O şekilde.
Arkadaşlar Friends'te 10. sezon 14. bölümdeyim ve bitmesine 3 bölüm falan kaldı. O kadar garip hissettiriyor ki ve sanki hiç, ay bilmiyorum ya. Sanki arkadaşlarımı kaybetmiş gibi hissediyorum yani daha şimdiden bitmemesine rağmen. Her neyse günün kalan kısmında Friends izledim işte. O yüzden başka bir şey çekmedim. Görüşmek üzere yarın.
Günaydın arkadaşlar. Bugün dişçiye gideceğiz beraber. Normalde vloga devam ettirmeyecektim ama dişçi benim hayatımın bir parçası olduğu için sizi de dahil etmek istedim. Dişçiye gideceğim için annem de bugün işe gitmedi, kaldı. Yani normalde tek başıma gidiyorum ama sanırım çıkacak. Yani geçen ay çıkacak dedi ve normalde doktorum bana diş tellerin çıkacak hiç demiyor. Yani ilk defa dedi tedavi sürecim boyunca. O yüzden annem de heyecanlandığı için geleyim dedi ben de dedi. O şekilde gideceğiz.
Aman ne güzel.
O yüzden süslendim falan böyle.
Oo, bugün bir güzel çiçek o zaman senle.
Evet.
Şimdi küçük çapta YouTuber hanımefendi.
Öyle mi? Var mı?
Evet.
Hiç niye takip etmiyorum ben seni kız?
Yani bir şeyler çekiyorum böyle hayatımdan bir şeyler.
Aferin. Aa gördüm. Çok güzel şeyler çekiyorsun ama.
Teşekkür ederim.
Süper. Şeyde gördüm. Instagram'da gördüm.
Ha, Instagram'da paylaşıyorum.
Böyle kısa kısa Reels videolar çekiyorsun değil mi?
Evet, evet.
Aferin sana. Bir yarım saat işimiz var.
Tamam.
Arkadaşlar çıktı. Ama şu anda <clears throat> sıçmış oldum. Diş etlerim diş tellerinden dolayı çok şiş durumda. Düzenli bir şekilde bastıra bastıra fırçalamam gerekiyormuş diş etlerimi. Ve <clears throat> sesim gitti. Çok fazla ağzım yırtıldı da. <laughs> Böyle şöyle bir şey var. Böyle dokunuyorum ya.
Şeffaf takılacak.
Diş telleri gelmiyor. Böyle aşırı da garip bir duygu. Bir de şimdi saat 4.30'da tekrar geleceğim. Saat şu an 3. Şeffaf plak verilecek. Onları alacağım. Ondan sonra da böyle. Evet arkadaşlar şimdi ben tekrar gidiyorum. Bu sefer tek başıma. Plak yapıldı. Bir buçuk saat içinde yapıldı. O şekilde onu anlayacağım. Arkadaşlar şu anda ağzımda plak var. Ve asla belli olmuyor. Şimdi çıkartamayacağım. Çıkartması takması birazcık sıkıntılı. Her neyse plak var bu şekilde. Birazcık belli oluyor ama onun dışında altında yok mesela. Şöyle. Diş etlerimi çok fazla fırçalamam gerekiyormuş böyle. Çünkü diş tellerinden dolayı şiştiler. Öyle o kadar garip geliyor ki yani şundan dolayı da konuşamıyorum, birazcık böyle pelteklik var. Neyse benim bu arada doktorumun da YouTube kanalı var. Onun kanalının linkini de aşağıya bırakacağım. Dünyanın en mükemmel doktoru yani. <laughs> Neyse. Ya çok Öyle yani arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatayım bence. Çünkü başka bir şey yapmayacağım artık. Bütün gün sanırım dişlerime bakacağım böyle. Aynanın karşısına oturdum. Bu arada cidden bütün gün dişlerime bakıyorum ve öyle yapacağım. Böyle. Çok garip ya. Böyle dokununca tel gelmiyor.